Merhaba dostlarım, bugün sizlere Fox Eyes'tan bahsetmek istiyorum. Fox Eyes e, nedir? E, yan etkileri var mıdır? Ne kadar sürer? Kalıcılığı ne kadardır? E, bana olur mu olmaz mı diye sorular var. Bu sorulara yanıt vermek istiyorum. Fox Eyes, eğer gözlerinizde e, yanlara doğru çekmek istiyorsanız, biraz gözlerinizi kısık hale getirmek istiyorsanız ve kaş uçlarını da beraberinde biraz kaldırmak istiyorsanız mükemmel bir işlemdir arkadaşlar. Ağrılı acılı bir işlem midir? Çok fazla ağrı acı olmaz. Çünkü lokal anesteziyle uyuşturarak klinik ortamda yapılabilecek bir işlemdir. Tabii cerrahi olarak da yapılabilir. Bunda sıkıntı yok. Biz klinik ortamda nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Her iki göz kenarlarından e, lokal anesteziyle uyuşturduktan sonra e, polikaprolaktan ipler veya polidiokson iplerle biz kaşları biraz hafif yukarı kaldıraraktan, gözleri de kenara doğru çekerekten Fox Eyes'ı oluşturuyoruz. Bu ağrılı acılı işlem değil ama bununla beraber yan etki olaraktan morarma olabilir mi? Olabilir arkadaşlar. Hafif şişlik olabilir mi? Olabilir. Eğer uygulama yanlış olursa orada bir takım sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ama usta bu işi e, bilen bir kişiye yaptırdığınız takdirde herhangi bir sıkıntı yaşamaksızın uzun süre kullanma şansınız vardır. Gelip geçiciliği konusuna baktığımızda uzun süre kalınır. Özellikle son dönemde kullandığımız ipler yaklaşık iki buçuk yıl kadar bir süreyle bu işlemin devamlılığını sağlamaktadır. Eğer sizin de gözünüzle gözünüzle ilgili böyle bir talebiniz olursa buyurun gelin oturup konuşalım, tartışalım. Size nasıl gidecek kararını birlikte verelim. Sağlıklı günler diliyorum hepinize.